Başla.
Söylüyorsun.
Ara beni her canın istediğinde.
Bana bakarak.
Çılgın şeyler aklına geldiğinde bulursun ayrılık güvenle arabayı etme.
Şimdi şeyi söyle. Kal bu gece.
Kal bu gece, yaşanacak çok şey var bu gece.
Şeyi söyle.
Sefa mı olsun? Oh, oh.
Şeyi söyle.
Ne? Ellerim boş.
Ellerim bomboş. Onu mu?
Ellerim bomboş. Yerinde bir sızı. Ateşe atılmış.
Bir.
Ben varım.
One, two, three, four.
Söyle bakayım, şarkı söyle.
Hadi söyle şarkı.
Hadi devam et.
Ara beni her canın istediğinde.
Bana bakarak ama. Evet, hadi.
Çılgın şeyler aklına.
Söyle. Ayakta söyle. Ayağa kalk.
Ha bulursun aynı aklına.
Ayağa kalk ama orada dur. Kameraya dikkat et.
Ha, dikil orada söyle şimdi.
Orada söyle. Ha,
Evet.
Ara beni her canın
dur orada ha.
Bana bakarak.
istediğinde.
Buraya bak, buraya, buraya.
Çılgın şeyler aklına geldiğinde.
Hı.
Bulurdun aynı aklı ben de arabayı fazla bekletme. Anne ben
Bravo. Orada dur.
Gel.
çıktım.
Can sen kal. Can.
Bir de şey olsun bir Turan abisi. Bir de rampir ol, rampir.
İyi.
Rampir ol bakayım.
Çekici.
E doldu.
Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Akın Akınözü'nün çocukluk kendi röportajdan yeni görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz.